Merhaba sevgili arkadaşlar, bu kitap bu yıl liselerde okutulan Türk Kültür ve Medeniyet Tarihi kitabı. Özellikle ÖSYM'nin çok sık kavram sorularını sorduğu e, bilgiler bu kitapta var. Ben de bu kitabı seri bir şekilde size tarayarak önemli bölümlerini, özellikle kavramları vermek adına üç beş dakika tarih videoları içinde bir seri oluşturacağım. Bu kitaptaki hemen bütün bilgileri en baştan sona kadar arkadaşlar kısa bir süre içinde size ulaştıracağız. Tabii bu, bu üç beş dakikada ilk olarak Türklerde devlet anlayışı, aslında birçok kavramları biz normal derslerimizde zaten veriyoruz ama onların dışında bir de ok-yay münasebeti, işte devleti oluşturan unsurlar, orun, ülüş gibi kavramları hem bir tekrar olması açısından burada verelim. Sevgili arkadaşlar, Türk devlet anlayışında dikkat edin. Ok-yay münasebeti diye bir münasebet var ve kesinlikle unutmayınız. Ee, önemlidir. Siyasi ve hukuki düzen ok-yay münasebetine göre belirlenir Türklerde. Nedir ok-yay münasebeti? İlk kez Oğuz Kağan destanında geçer. Bakın hemen buradan bir soru adayı. Dikkat edin. Türk Devlet Teşkilatı ile ilgili biz en eski bilgilere Oğuz Kağan destanında rastlarız. Böyle bir bilgiye ulaşırız. Ya da Oğuz Kağan destanında Türk Devlet Teşkilatı, Türklerin devlet anlayışı ile ilgili bilgilere ulaşabiliyoruz. Bu destanda arkadaşlar anlatılan verilere göre Oğuz Kağan altı oğlunu Bozok ve üç ok diye iki gruba ayırmış. Üçer üçer. Bozoklar büyük oğulları, üç oklar ise küçük oğullarıdır. Burada arkadaşlar Bozok denilen oğullarını, o üç oğlunu doğuya göndermiş. Neden doğuya gönderiyor? Doğu üstün arkadaşlar. Doğu Türklerde biliyorsunuz güneşin doğduğu yer olarak üstünlüğe sahip. Hatta bir dipnot, Kağanların otağının e, girişi de doğuya bakacak şekilde kurulurdu. Bunu kesinlikle unutmayın. Küçük oğullarını da batıya gönderiyor. Efsaneye göre, o destanda geçen bilgilere göre büyük oğulları yani bozoklar altın yay buluyorlar. Üç oklar ise gümüş ok buluyorlar. Burada şöyle bir durum var. Gümüş oku bulan üç oklar bozoklara tabidir. Böyle bir diziliş söz konusudur. İşte siyasi ve hukuki düzen de ok yay münasebetine göre yapılır. Ayrıca Türkleri de, e, Türklerde devleti oluşturan unsurlar bağımsızlık yani oksuzluk, ülke yani toprak, teşkilat ve halk ya da kündür. Bunlar olmazsa devlet olmaz arkadaşlar ki bunlarla ilgili de ÖSYM geçmişte soru sordu, yine sorabilir. Bakın bunlar da açıklamalı bir şekilde yer alır. Yine Türklerde cihan hakimiyeti mefkuresi var. Bakın şu cihan hakimiyeti mefkuresi Kut'tan gelir arkadaşlar. Kut neydi hatırlayın. Gök Tanrı'nın yeryüzünü yönetme hakkını e, Kaan ve ailesine vermesiydi. Dolayısıyla cihan hakimiyeti mefkuresi de Gök Tanrı bütün yeryüzünü yönetme hakkı verdiği için kendi adına bütün yeryüzüne hakim olma ülküsü şeklinde bir ülkü ortaya çıkmıştır. Kesinlikle unutmayınız bakın, güneş bayrağımız, gök çadırımız gibi kavramlar kullanılıyorsa bu cihan hakimiyeti mefkuresiyle ilgilidir. Yine cihan hakimiyeti mefkuresinden aslında beslenen, iç içe olan nizam-ı alem ülküsü vardır Türk devlet anlayışında. Nedir nizam-ı alem ülküsü? Tanrı adına dünya düzenini sağlama, Türk'ün adaletini bütün dünyaya yayma anlayışıdır ki sevgili arkadaşlar İslam sonrası dönemde bile bu devam etmiştir. Bir de arkadaşlar Kızıl Elma var. Kızıl Elma ülküsü ise genel olarak bütün bu ülküleri kapsayan, daha soyut, so, e, anlamlı, tek bir hedef olmayan, dönemin şartlarına göre uzak hedefler belirlenir. O hedeflere ulaşıldığında Kızıl Elma'ya ulaşılmış olmaz. Kızıl Elma bu sefer daha uzak bir hedef olarak belirlenir. Yani Kızıl Elma aslında dönemin şartlarına göre Türk devletlerinin belirledikleri hedeflerdir, ülkülerdir. Bunu da kesinlikle unutmayın. Özellikle cihan hakimiyeti mefkuresi, nizam-ı alem ülküsü gibi e, konular e, bize arkadaşlar tanım olarak sorulabilir. Bir de arkadaşlar özellikle Türk devlet anlayışında orun ve ülüş kavramlarını iyi bilin. Nedir orun derseniz, kurultaylarda boy beylerinin protokol düzenlemesidir. Yani kim nereye oturacak? Sevgili arkadaşlar, ülüş ise yine kurultaylarda ya da toylarda, bu şenliklerde boyların yiyecekten alacağı paydır. Peki bunlar neye göre belirlenir? Boyların başarısına göre oturma düzeni ya da alacakları pay artar, azalır ya da oturdukları yer öne gelir veya arkaya gider. İşte bu protokol düzenlemesi de soru olarak karşımıza çıkabilir. Sevgili arkadaşlar, Türklerde devlet anlayışı bu şekilde. Bir sonraki videoda yine aynı kitaptan yeni bilgilerle devam edeceğiz. Hoş kalın, hoşça kalın, tarihle kalın.